Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersimizde kendimi tanıyorum konusunu öğreneceğiz. Kendimi tanıyorum. Bütün insanların farklı yönde yetenekleri ve becerileri vardır sevgili çocuklar. Örneğin güzel resim yapmak, müzik aleti çalmak, basketbol oynamak, güzel konuşmak, hızlı okumak, güzel yazı yazmak güçlü yönlerimizdir. Kimi insanların müzik yeteneği, kimi insanların resim yapma yeteneği, kimi insanların da spor yeteneği çok gelişmiştir. Kimi insanlar çevresinde yaşayan diğer insanlarla iyi bir iletişim kurarken, kimi insanlar da verimli ve planlı çalışmayı çok iyi yapabilirler. Bunlar insanların güçlü olan yönleridir. Önemli olan bu güçlü yönlerimizi keşfedebilmek ve onları daha da geliştirebilmektir. İnsanların güçlü oldukları yetenek ve becerileri olduğu gibi güçlendirilmesi gereken yönleri de vardır. Kendimizi çok iyi gözlemleyerek, büyüklerimizin tavsiye ve uyarılarını dikkate alarak güçlü olduğumuz ya da güçlendirilmesi gereken yönlerimizi de keşfedebiliriz. Güçlü yönlerimiz yanında zayıf olduğumuz yönlerimizi de belirleyip onları da geliştirmek için çaba sarf etmeliyiz çocuklar. Bu konuda çevremizdekilerle işbirliği yaparak kendimizi daha da fazla geliştirebiliriz. Bir örnekle devam edelim. Benim adım Duru. Arkadaşımın adı ise Akın. İkimiz de 3B sınıfı öğrencisiyiz. Ben kitap okumak ve resim yapmaktan çok hoşlanıyorum. Arkadaşım Akın ise satranç ve tenis oynamayı seviyor. Ben de tenis oynamayı seviyorum. Fakat Akın kadar iyi oynayamıyorum. Daha iyi oynayabilmek için okulda açılan tenis kursuna başladım. Düzenli olarak tenis oynuyorum. Bu konuda kendimi geliştirmek için çaba göstermem gerektiğini biliyorum. Sonuç olarak hepimizin farklı yetenekleri ve becerileri vardır çocuklar. Önemli olan bu yetenek ve becerilerimizi keşfedebilmek ve onları daha da geliştirebilmektir. Güçlü yönlerimizin yanında zayıf yönlerimizi de belirleyip onları da geliştirmeye çalışmalıyız.
Evet, etkinliklerle dersimize devam edelim. Birinci etkinliğimiz, aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Birinci cümlemiz. Güçlü yönlerimizin beğenilmesi bizi mutlu eder. Evet çocuklar, güçlü yönlerimizin beğenilmesi hepimizi mutlu eder. Öyle değil mi? Evet, birinci cümlemiz doğru bir ifadedir diyoruz ve başına D harfi yazıyoruz. İkinci cümlemiz, güçlü yönlerimizi geliştirmek kendimize olan güvenimizi arttırır. Evet, güçlü yönlerimizi geliştirmek kendimize olan güvenimizi arttırır çocuklar. İkinci cümlemiz de doğru bir ifadedir diyoruz ve başına D harfini ekliyoruz. Üçüncü cümlemiz. Hepimiz aynı yeteneklere sahip olmalıyız. Hepimiz aynı yeteneklere sahip olmayabiliriz. Hepimiz farklı yetenek ve becerilere sahibiz çocuklar. Bu yüzden üçüncü cümlemiz yanlıştır diyoruz ve başına Y yazıyoruz. Güçlendirilmesi gereken yönlerimizi bilirsek bunları geliştirebiliriz. Evet, bizler güçlendirilmesi gereken yönlerimizi bilirsek bunları geliştirebiliriz sevgili çocuklar. Bu yüzden bu ifademiz doğrudur diyoruz ve başına D harfini yazıyoruz. Son cümlemiz. Arkadaşlarımızın başarılı olduğu her konuda biz de başarılı olmalıyız. Evet çocuklar, arkadaşlarımızın başarılı olduğu her konuda bizler başarılı olmayabiliriz. Bu yüzden bu ifademiz yanlıştır diyoruz ve Y harfini ekliyoruz. 2. Aşağıdakilerden hangisi güçlü yönlerimizden biri olamaz? A. Güzel konuşmak. B. Saç rengimiz. C. Keman çalmak. A ve C seçeneğine baktığımızda güzel konuşmak ve keman çalmak bizim güçlü yönlerimizden biridir. B seçeneği saç rengimiz ise bizim dış görünüşümüzle ilgilidir. Yani fiziksel bir özelliğimizdir. Güçlü yönlerimizden biri değildir. Bu yüzden çocuklar cevabımız B, saç rengimiz.
Üçüncü soru. Arya, arkadaşlarımın arasındaki sorunu çözdüm. Kuzey, öğretmenim basketbol maçında çok güzel pas attığımı söyledi. Yukarıdaki öğrencilerin sözünü ettiği özellikler hangisiyle ilgili değildir? A. Yetenekleriyle, B. Güçlü yönleriyle, C. Fiziksel özellikleriyle. Evet, öğrencilerin sözlerine tekrar bakalım. Arya, arkadaşlarının arasındaki sorunu çözüyor. Arya'nın sorun çözme becerisiyle ilgili, yani güçlü yönüyle ilgili. Kuzey, basketbol maçında çok güzel pas atıyor. İyi bir basketbol oynayıcısı demek ki. Basketbol yeteneği geliştiği için A seçeneği de ilgili. C seçeneği fiziksel özellikleri. Burada çocuklar Arya'da Kuzey'de fiziksel özelliğinden bahsetmemiş, yetenekleri ve güçlü yönlerinden bahsettiği için cevabımız C seçeneği fiziksel özellikleriyle. Dördüncü sorumuz. Beril çok güzel tenis oynuyor. Defne ne kadar uğraşsa tenis oynamayı beceremiyor. Ancak çok iyi resim yapıyor. Yukarıdaki sözü edilen durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Beril ve Defne'nin farklı yetenekleri vardır. B. Beril Defne'den daha başarılıdır. C. Defne Beril'den daha başarılıdır. Evet çocuklar, Beril çok güzel tenis oynuyor. Defne uğraşsa da tenis oynamayı beceremiyor. Ancak Defne çok iyi resim yapıyormuş. Bu durumda Beril Defne'den daha başarılıdır ya da Defne Beril'den daha başarılıdır diyemeyiz. İkisinin de başarılı olduğu yönleri var. Şunu diyebiliriz, A seçeneğindeki Beril ve Defne'nin farklı yetenekleri vardır. O yüzden çocuklar cevabımız A. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle hayat bilgisi dersimizde kendimi tanıyorum konusunu öğrendik. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.